Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ee, şimdi hemen konuma giriyorum. Ee, ben bir hata yaptım. Kabus gördüm gece. Hemen dedim kalkayım dedim, bir sıkıntı var. Hemen dedim bunu düzeltmem lazım dedim. Gittim hemen düzeltmeye çalıştım. Yani elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştım. İki tane videom var. İki tane videoda hata var. Birisi Elon Musk hakkında zannettim. Zan yaptım. Yani kul hakkı oluyor. Yani ne, ne için teknoloji üretil, ürettiğini bilmiyorduk. Onu ismini olarak değiştirdim. Bir tanesi de e, şöyle bir ben mükemmel olmak diye mükemmel olmak diye insanları motive ettim ama öyle değil. Burada bir hata var. Burada şirk oluyor. Şirk oluyor şöyle. MÜKEMMELLE olmak. MÜKEMMELLE olmak dersek oluyor. Şöyle neden oluyor? Malikel mülk Allah'a ait her şey. Ee, Malikel mülk her şey Allah'a ait. Bu da benim, bu da kedicik. <laughs> Ne yapıyorsun? Şimdi MÜKEMMELLE olmak Allah Allah'la olmak böyle motive olursak oluyor. Bu hata olmuyor. Ama mükemmel olmak olunca iddia değişiyor. İddia mükemmel olmak olursa şirk oluyor. O zaman ne oluyor? Madem iddia ettik, bakalım görelim şeklinde sorgulanıyoruz. Sorgulanıyoruz. Ve bunun gibi mesela sorgulanabiliriz. Hatalar olursa. Sorgulanıyoruz işte, biz buraya sınava geldik. <laughs> Şimdi biz mükemmel olamayız. <laughs> Mükemmel olamadığımız için o zaman ne oluyor? Bizim gibi standart insanlara insanlara Allah veli, peygamber göndermiş. Bak, Allah peygamber göndermiş. Peygamber yoksa veli var, evliya var. Evliya yoksa veli var vesaire. Şimdi <laughs> biz, ben standart bir insanım. Standart insan ol, olduğum için e, nereden biliyorum? Hata yapıyorum. <laughs> Hatalar yapıyorum. Ben standart bir insanım. Hatalar yapıyorum. Mesela benim gibi kimler hatalar yaptı? Kimler kimler hatalar yapıyor? Şimdi e, Bakara suresi otuz dört. Orada Adem için secde et ibaresi var. Adem için secde et. Şeytana diyor ki e, iblise, Allah aşkına Adem meleklere Adem için secde edin. A- ama kime? Allah'a secde edecek.
Adem'e değil. Bakın buradan Türkçe'ye çevirirken için eki yanlış çevriliyor ve yanlış motivasyon oluyor. Ve bu günah yani. Vebali büyük bu işlerin. Bu şeyin vebali büyük yani. Zuhruf suresinde de Rahman'ın zikrinden yüz çevirene bir şeytan musallat edilir, ederiz şeklinde bir ibare var. Buna benzer. Ee, şimdi e, demiştik ya uçtan uçta şifreli. Bence böyle. Şimdi buna e, Rahman'ın zikrinden. Şimdi bazıları da Kur'an'dan diye çevirmiş meale bu ayeti. Kur'an'dan yüz çevirirse e, bir şeytan musallat edilir diye çevirmiş. Şimdi o zaman da ona ona da şöyle oluyor. O da şöyle oluyor. Şimdi e, günah nedir? Günah Rabbimizi, Rabbimizin koyduğu kuralları çiğnemek. Şeriat, şeriat kulları, kurallarını, kurallarını çiğnemek. Çiğnemek karşılığında görevli ruhaninin, yani şeytanın ya iblisin, tifritin öyle mu, görevli ruhaninin kişiyi çok sevdiği cehenneme sürüklemesi. Burada da e, şeyi desteklediğim bir bu yönde de şu, bu e, buradan dolayı bak şu günah açıklamasından dolayı şeyi destekliyorum. E, Tangut, Erol Saik, Erol Saik Tangut videolarını destekliyorum. Ama tam desteklemiyorum. Orada da hatalar var. Orada da o abi de hatalar yapıyor bari. Beşer olduğu için <laughs> o abi de hatalar yapıyor açıklamalarında. Şimdi İblis'e soruyor. Diyor ki sen bu diyor bedene niye musallat oldun diyor. Şu sebepten dolayı diyor. O zaman biz anlıyoruz ki bir günah var. Tasarruf var ortada. Ee, işte o da açıklaması bu bence. Günahın açıklaması bu. Rabbimi, Rabbimizin koyduğu kurallara çiğnemek ve karşılığında görevli ruhaninin kişiyi çok sevdiği cehenneme sürüklemesi. Pratikte böyle. Günahın açıklaması. Belirtili işaretleri var. Eğer günah işlediysek. Bir, e, kabuslar, halüsinasyonlar, e, ileri seviye olursa çok fena. <laughs> İleri seviye olursa çok fena. Şimdi e, bu kişiler mesela kişiler e, sadakaya, namaza, ondan sonra tövbeye yaklaşmaması, yaklaştırmıyor içindeki musallat kişinin. E, şimdi yaklaştırmaması.
Onu söyledik, mükemmel dedik. Dedik bakalım. Zuhruf suresi anlattık. Şimdi evliyaya gelelim. Evliya yok diyorlar. Veli yok diyorlar. Şimdi peygamber var. Peygamber var. Ben beşerim. Alt seviyeyim. Standart insanım. on iki tane Esma-ül Hüsna ile yaratılmış mesela benim hesabıma göre. on iki tane Esma-ül Hüsna'ya göre yaratılmış, hatalı, hataya müsait insanım. Ner-, nereden biliyorum hata yaptığını? Zikir çektikçe ya da böyle <laughs> sadakaya yaklaşamıyorsak, tövbeye yaklaşamıyorsak anlıyoruz ki biz bir yerde hata yaptık. Böyle e, negatif bir enerji geldi. Bunu anlıyoruz. E, hemen hatamızı düzeltmeye başlıyoruz. E, geri dönüp hatamızı düzeltmeye. Biz e, bu hatayı anlamazsak öyle gideriz. Enerjiler yoğun e, <laughs> üzerimizde çoğalır. Uyuyamayız, kalkamayız. Şimdi e, Peygamber Efendimiz, peygamberler var. Peygamberlerden sonra peygamberin e, akrabaları var. Yani şimdi şeyh yok diyorlar. Normal standart bir şeyh diyorlar. Şimdi standart insanla şeyh arasındaki fark şu. Ya da evliya ya veli arasındaki fark şu. Yani evliya diyelim biz, veli de demeyelim. Net olarak bunu bilmiyoruz. Evliya diyelim. Şimdi evliya, Kur'an'da evliya var. Yol gösterici diyor. Peygamber gittikten sonra peygamber demiyor, nebi demiyor ya da Kur'an'da. Şimdi evliya diye geçiyor. Şimdi onlar da Esma-ül Hüsna'da birazcık daha fazla yaratılmış. Hataya müsait değiller. Onların hataları farklı. Onlar farklı sınanıyorlar. Biz farklı sınanıyoruz. Peygamberler farklı sınanıyor. Peygamberlerin de hataları oluyor mu? Olmuştur. Yani e, ama bizim gibi kaliteli, bizim gibi dibine kadar hata değil yani. <laughs> Öyle diyeyim. Ufak tefek hatalar olmuştur illaki <laughs> diye düşünüyorum. <laughs> Kanıtım yok. <laughs> Ya da va- vardır da ben bulamam şimdi. <laughs> Şimdi peygamber, mesela peygamber efendimiz bir tane peygamber, Allah Celle Celaluhu bir tane peygambere kızıyor mesela, diyor ki kulla diyor. Kul, okul diyor, e, Onu anlatacağım. Onu bulacağım. O konuyu bulacağım, söyleyeceğim. İnşallah söylerim. Şimdi e, böyle yani e, peygamberler Esma-ül Hüsna'ya göre fazla yaratıldı. Müsait değiller hata yapmaya. Evliyalar da onların e, insanların, standart insanların biraz üst seviyesi. Onlar da Esma-ül Hüsna'ya göre değişik şekilde Allah yarattı. E, böyle. İnsanlar da hata yapabiliyor kardeşim.
Que soñará mañana, apostará que mañana sale el sol.
Hataya müsait. Hataya müsaitim. Ee, her şey için teşekkürler. İyi günler. Selametle. Bay bay.
Si pienso que igual.